Tavşan ve kaplumbağa yarışını bilen var mı?
<laughs> O geldi aklıma. Ne abi, onun doğrusunu anlatsana ya.
Anlatsana bir hikayeyi.
Onun doğrusunu anlatayım. Bir gün ormanda bir yarış düzenliyorlarmış. Tamam mı? Yarışa tavşanla kaplumbağa katılmışlar.
He.
Tavşan kaplumbağayı görünce gülümsemiş. Küçümsercesine gülümsemiş adeta. Demiş ki ya demiş sizin kafanız mı güzel? Bu kaplumbağa ben ne demiş yani götümle geçerim yani nasıl bitirebilir ki falan. Kaplumbağa da demiş ki ha öyle mi? O zaman gel falan gibisinden. Tamam eyvallah. Yarış başlamış. E bakmış tavşan kaplumbağa hareket edemiyor amına koyayım. Götünü zor kaldırıyor. Demiş ki şu köşede demiş ağacın dibinde demiş ben demiş birazcık uyuyayım. Sonra demiş uyanırım zaten demiş kaplumbağa geçememiş olur daha henüz. Sonra kaplumbağa da bakmış tavşan uyuyor. Tavşan bir uyumuş ama var ya nasıl içi geçmiş. Gözünü bir açmış abi. Kaplumbağayı görmüş. Hala yarış. Yani kaplumbağa hala gidiyor falan. Yanına gelmiş. Burası biraz ayıp ama terbiyesiz bir noktada burası. Senin demiş ananı sikerim. Giderim demiş bir hafta uyusam da demiş sen demiş bu yarışı bitiremezsin. Amcık orospu çocuğu. Siktir lan deyip kaplumbağanın evini sırtına taşıyor ya onlar. Kaplumbağanın evine tekmeye vurmuş amına koyayım. Gitmiş final çizgisinde bir daha uyumuş, bir daha kalkmış, bakmış kaplumbağa maplumbağa yok. Tavşan kazanmış yani. O kim sonraki hikayede kim anlattıysa yanlış anlatmış abi. Kaplumbağa
Doğrusu bu mu?
Ya.
kazanırmış. Ne yani yavaş mı gidelim amına koyayım? Uyumayalım mı yani?